Herkese merhabalar. Şimdi benim gibi Windows 10'dan 11'e yükselten ve bilgisayarı her açtığında şifre girmek zorunda kalan arkadaşlar için 2025 yılında bir çekim yapıyorum. Google'da, YouTube'da, şurada burada aradım. Aradım, taradım, yaptım, ettim. Yok, bulamadım, bir türlü çözümünü bulamadım. Yok, işte kayıt defterine şuraya işte balış işte Regedit yaz burada, işte software gir, yok Microsoft gir, oraya The Word değer ekle falan filan. Bunlarla hiçbir şekilde Windows 10'dan 11'e yükselttiyseniz bunların hiçbirisiyle arkadaşlar bilgisayarınızı hiç şifre kullanmadan otomatik açamıyorsunuz. Mecbur her defasında şifre girmeniz gerekiyor. Ama ben bu işi artık uğraşmıyorum. Nasıl uğraşmıyorum? Bakın auto logon yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Zaten zart diye karşınıza çıkıyor burası. Buna bastığınızda karşınıza zaten bu sayfa çıkıyor. Bakın burası Microsoft'un kendi formu. Şunu indiriyorsunuz. Şu arkadaşı indiriyorsunuz. Bu arkadaşı indirdiğimizde karşımıza böyle bir şey çıkacak. Bunu zip'ten çıkarttığımızda da karşımıza şöyle 3 tane dosya çıkacak. Şuna sağ tık yönetici olarak çalıştır deyip şifrenizi giriyorsunuz. Şuna da bakın. 64 yazana ve auto logon yazana. Bu ikisine de şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Şöyle açıyorsun, şöyle yönetici olarak çalıştır diyorsun. Şuraya şifreni giriyorsun. Ben daha önce girdiğim için girmeyeceğim. Sonra enable diyorsun. Yine şunu da açıyorsun. Buraya da şifreni giriyorsun. Enable diyorsun. Bitti gitti. O dakikadan sonra bilgisayarını yeniden başlattığında artık hiç sen şifre girmeden senin adına otomatik şifreye girdiğini göreceksin. Bu da Windows 11'deki bu 10, Windows 10'dan 11'e yükseltilen bilgisayarlardaki şifre çilesini büyük ihtimalle, büyük olasılıkla birazcık daha dizginlemiş olacaktır. Bu da benden böyle kısa bir bilgi olsun diye kanalda bulunsun dedim. Hadi hayırlı günler.